Önemli bir gelişme, veri paylaşalım. Enflasyon rakamları belli oldu. Ekranlarınıza da yansıyor. Ekim ayında enflasyon %2,39 oranında artış gösterdi. Şimdi bu rakamların daha fazla ayrıntısını Ankara'dan Serhat Dal bize aktaracak. Serhat.
Evet, sanırım bir yanlışlık oldu. Biz bilim kurulu toplantısının gündemini aktarmak için kamera karşısındayız. İsterseniz sözü yeniden size bırakalım.
Peki Ekim ayı enflasyonu %2,39 oranında artış gösterdi. %2,39 artan enflasyon yıllık bazda %19,39 oldu. %20'ye yaklaştığını söyleyebiliriz. Tekrar edelim. Ekim ayı enflasyonunda %2,39'luk bir artış var. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra önemli bir gelişme, veri paylaşalım. Enflasyon rakamları belli oldu. Ekranlarınıza da yansıyor. Ekim ayında enflasyon %2,39 oranında artış gösterdi. Şimdi bu rakamların daha fazla ayrıntısını Ankara'dan Serhat Dal bize aktaracak. Serhat.
Evet, sanırım bir yanlışlık oldu. Biz bilim kurulu toplantısının gündemini aktarmak için kamera karşısındayız. İsterseniz sözü yeniden size bırakalım.
Peki Ekim ayı enflasyonu %2,39 oranında artış gösterdi. %2,39 artan enflasyon yıllık bazda %19,39 oldu. %20'ye yaklaştığını söyleyebiliriz. Tekrar edelim. Ekim ayı enflasyonunda %2,39'luk bir artış var. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra